Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir dostlar. Bizler çok çok iyiyiz. Bakın biberler çizilmiş. Kurutuluyor. Hanay evi. Annen ne diyor?
Aha, gidiyoruz aha. Sontar hanım yengem verdi bana.
İyi.
Sontalar ha.
He.
Bunlar üstü koyalım, annen gelmiş yemek yedirirsin bunu.
Sen bana mi veriyorsun gari ona?
Ha?
Sen bana mi veriyorsun?
Seni veriyorum gari, sen ömrümü tüketmedin mi beni? Ha?
Anne, ben çok iyiyim değil mi?
Hı, armudun iyisin de. Ha, bunu nereye koyacağım? Börülce. Bunu oraya koyalım. Mesele de açık börülce. Çantanın içine koy, yanına koyacağım. Ha, hadi gülü güle. Hı.
Hemen goleyecek bizi.
Oğlan mı canım gideceksin diye başından gökayım sen. Kapıla kapılanma. Ha, onun iyi yerlerini atalım. Çünkü iler bet güzeldi bu. Ben çok çok ben de onlar selam söyle.
Anne sana herkes selam söylüyor. Kaç yaşında bu ebemiz diyorlar.
Kaç yaşından değil sen? On beş.
Ben de on beş diyorum ben de.
On beşinden on altısını gitti demedin mi?
Aynen.
Hı.
Dua edin arkadaşlar. Allah sağlık, sıhhat, uzun ömür, mutluluk versin inşallah.
Neyse ne diyor gene ha? Ha, ediyorsun ana. Hı.
Güç kuvvet versin inşallah.
Ha. İyi yerine şunlar tavuklar atıveren Gökay. Bunu da al ha.
Tamam.
Kötü yerlerine atıveren. Bütün iş geçen hafta ben bunları zaparadım erkenden vardım gitmişim. Camiden gitti dedi.
Ee,
Oğlum şu bunlar yesin yiyeceğiniz ana. Hı.
tavukları mı yiyeceksin gidene?
Hı? Tavuklar veren telefon gene. Biraz daha yesinler.
Şeker gibiymiş. Tavuklar yumurta veriyor mu?
Hı.
Tavuklar yumurta veriyor mu?
Doğma yolla. Bir tane doğma yolla.
Hmm. Neden?
En doğdukları Mehmet Akba bir bir de. İlan gel sen tavuk keseceğim ben de. Bugün Mevlüt yendi gördü. Sen tavuk keseceksin be. Nereye oldun şeyi? Almadın orada.
Orada duruyor. İyi.
Sen tavuk keseceğim ben geleceğim. Camiden al gel diyor.
Hmm.
Ben tavuk keseceğim, ben vereceğim gidersen. Düğünde görürsem ana. İlan tavuk kesip getireceğim. Şey Arif ablan adı biliyorsun değil mi sen?
Hmm.
Hidayet biliyorsun değil mi?
Hmm.
Hidayet öldü yana. Biliyorum Hidayet işte sen.
Bilmiyorum.
E bilmem orada, ta orada dükkanları var, her şey var işte.
Anne ben sizin köyü bilmiyorum ismimiz.
Hmm. Ayva alacağım ayvadan da.
Yumuşak mı sert mi?
Ha?
Yumuşak mı sert mi?
Bilmeyin bir ne gün nerede? Alın beş aç. Sert mi yumuşak mı bilmem. Sonra ha. Bunlar bir şey tom tane var mı çıkarsın tom taşı.
Tamam.
Hı, ay o armut dedim ben Gökay. Bunun iyi bunlardan alacağım.
He.
Hı?
Alan sen go away.
Aldım. O vermiş öyle de. Bunu iyi yerini, iyi kötü yerini atıversin diye Değil mi anam?
Tamam anneanne.
Hı?
Tamam. Sağ olasın. Biz öpüşmedik ya.
Ha? Öpüşüyoruz elimizi yiyelim huyu.
İşten güçten öpüşmedik.
Öpüşüyoruz anca.
Ee, giderken öpüşüyoruz gari. Yoğunluktan.
E sen böyle şu böyle oğlum bu. Ha?
Gel iki dakika otur gari.
Ha?
İki dakika otur bakalım bir. Otur otur.
Oturun oraya. Otur otur vardım zaten.
Ee, ne var ne yok? İşlerin nasıl, iyi mi?
Gel bir de Siber tütüngür gitmişler. Paraya kazanıp bat iyi o. O iyi.
Maşallah. Sene?
E ben ev hanımın evde var yok. Ben para kazanmayın ki ayna.
Sen kazanıyorsun anneanne.
Kazanmayın aynen. Bu kazanayım kar, bu ne zaman kazanırım bakan. Bu gider kazanır gider.
YouTube kazancından paranı verelim anneanne.
Ne kazanacak?
YouTube'dan.
Ha?
YouTube.
Ne yiyordun?
YouTube, YouTube. Koy koy aşağı koy, aşağı koy.
Almayın anam senin parayı.
Olsun anneanne, al al.
Anne sor sen ben vereyim aile alınca mı?
Tamam.
Tamam mı? Hı, almayın be Gökay'ım. Yazıyor alıyor sen her şeyini almayın var ya.
Hayır hayır, koy koy.
Hı, hadi öptüm.
Sessiz ol.
Öptüm.
Gitmiyoruz daha. Koy sen cebine onu bakayım bir.
Burada, iyi, bu, buradan ben bir yere mi ki akşam oldu gari.
Evet dostlar.
Akşam oldu bir yere gitmeyin. Anam gündüz.
Gitme, gündüz geziyorsun ya. Niye geziyorsun sen sıcakta?
Ha? Islak gündüz gel motosikletten durdu gelen gel çok ne? Oraya gölgü de öyle.
Hmm.
Oturduk. Hem mevlüt de akşam düğün olacağım gitmeyeceğiz sana.
Gitme gari anne, otur evinde.
Akşam kını var. Cavit tütünü gitti gitmeyiz zaten. Akşam bir gün akşam evdeydik biz de. Arif abla gelip gittim.
Aha.
Dün akşam oradaydık.
Hmm.
Palamcan Arif geldi.
Allah rahmet eylesin. O, o değil mi?
Eylesin. Ha?
O, oraya mı gittiniz?
Ha oraya gittik.
Ce- cenaze evine değil mi?
Ha?
Cenaze evine mi?
Ha cenaze gitmem gari her zaman gitti.
Başsağlığına.
E, elimiz bize ne gün varmadık ben de geri döndürdüm. Kavga ettiler bana. Neden geri döndün? Anam gel Ümmet demiş camiden.
He.
Ondan. O demek bir buzdolabı mı aldın karaneş?
He.
On milyara.
Seni veren ben onu.
Ama benim mi? Aa, aa, bir şey istemem ana. Beni verme. Beni sen oraya tarla bu sürdürem diyeyim ben değil mi?
Hı hı.
Sürdürem de öyle edelim. Otun içinde olmayın. İnsan çok edelim. Siz dedim oraya biz de edelim. Değil mi? Ne petrolün yanına edelim hep bir. Allah temel domatesi kuru veriyor değil mi?
Hı hı. Evet.
Kuru biz e, baksın ben öl güzel edelim. Samırdatalım diyeyim ben. Ee, güzel olsun bahçemiz.
Hmm.
Yağmur açık hırpaladı da güzel devel gördüm de. Hı.
Olsun anne. Evin nasıl?
Kadın ka.
Evin nasıl? Temiz mi? Süpürdün mü?
Te, süpürmem ben.
Kızlarını buradan seslen de gelin kızlarım evimi süpürüverin de.
Kimse söyleyecek?
Kızlarına.
Kızlarımın işi var kardeşim. Kimse annenin de işi oluyor herkese.
Olsun anneanne.
Olsun dursun çocuk bakıdır, herkes çocuk bakıdır. Değil mi?
Evet.
İyi ben yeter. Allah bereket.
Biberleri sen mi çizdin?
Ha?
Biberleri sen mi çizdin? Biberleri sen mi çizdin?
Ha ha, kursun da vereceğini.
Bize he?
Kurunca tatlana. İndi ne benimki ne bu kuyuda.
He.
Bu oradakiler ben açıyorum kurdu. İndi ne indiydi ben.
Şunlar?
İndi ne ağaç ablayın üst kuyudakileri. Bunlar oradakiler benim hep.
He maş.
Birazdan ben çuvalı koydum kurumuş da.
Hmm.
Çuvalı koydum da soğanı hindi götürmeye mi?
Götürmeyen mi? Kurusun mu?
Götüreceğim mi?
Kuru mu?
E, e, kuru mu olacak, yaşım mı olacak o kuru olma.
Ne bileyim anneanne, ben anlamam.
Ha?
Sen bilirsin.
Nasıl bilirsen götürücü olsan götürsün ha.
Yukarıda mı?
Yukarıda olmam, yukarı tabii.
Bizim tarladan soğan kazdık. Anneannem kazmış. Sonra mı götürem?
Nasıl bilirsen götüreceksin, nasıl götür?
Bir bakalım o zaman, sonra götürem o zaman.
Bak, bak babayı var mı soğan, sizin soğan payı var mı? Beni kalsın. Götüreceksin, onun için kuyanım.
Tamam.
Almayacak olursa, sen şey olursan götürmeye ver, açık duruk olsun diye sana.
Hmm.
Gel soğanına ben hiçbir şey istemem. Hı. Ben öyle hiç aram yemem. Götüreceğim hadi. Nasıl edecek?
Dursun anneanne indi.
Ha?
Dursun. Bu, bu mu çıktı?
E bu
Bak siyah soğan da var, beyaz soğan da var.
bu beyaz da benim.
Maşallah subhanallah.
Maşallah. Kuyu vereyim mi?
Hayır goma.
Neden?
Bilmem.
E kuyma mı? Soğan mı alacaksın sana?
Tamam go o zaman.
Kuyu vereyim.
Arkadaşlar bunları anneannem dikti.
Hı, kuyu vereyim. Getir soğanımı ye bana.
Biraz go ve gerisi dursun, sonra geliriz.
Öyle etme.
Hem bize de video çıkar arkadaşlar.
Ha?
<laughs> Buradan çok selam söyle.
Ben öyle olurum.
Muğla'ya, Marmaris'e, Dalaman'a,
Hep Marmaris'e, Dalaman'a, hey yake hep çok çok selam.
Ankara'ya,
Ankara'ya, İstanbul'a, her yere, Konya'ya, Ereğli'ye hep çok çok selam bende.
İstanbul'a, Konya'ya, Ereğli'ye,
Bunlar yetiştirdik görüyor musun?
İzmir'e, Bursa'ya.
İzmir'e her taraf çok çok selam.
Maşallah subhanallah anne.
Hı, gördün mü soğanımı? Ben kazıverdim geldim.
Aynen gördüm.
Bak oraya hiç. Ta benimkini gördün mü? O benimki mor soğan. Bu yem biraz da.
Yeter.
Benim ak soğan koyuveren de. Ha. Ha. Anam, aha beni, ben bak ay hiç aram yemem. Ha. Bundan koyuveren. Sizinkiler yetmez alır. Ha. Ha, iyi değil mi?
İyi iyi, çok güzel.
Hı.
Elini sağlık anne.
Hı. Bu yaralı bunları alan ben yiyeyim. Hı. Ha, tamam. Aha, bu benimki, ben öyle yalanım yoktur bak. Sizinkiler yok, hiç almaz.
He.
Hiç almadım.
Tamam.
Tamam.
Hiç almadım.
Alo.
Hı.
Abi neden aradım seni? Bana şey lazım ya. Tanker lazım.
Siz beni verdiniz, ben sizi vermem. Kışın öyle annen soğan getirdi anam.
Hı hı.
Kışın annen öyle soğan getirdi baba.
Vallahi büyük de olur küçük olur fark etmez. Üst taraftan sulanacak.
Hı. Hı.
Ben aş su suladım da motor şey oldu. E, sıkıştı herhalde. Yarım kaldı. Üst taraf kaldı sulanmadık da. Ondan aradım.
Bir şey oldu değil mi? Fıstıklı sulanmadı değil mi?
Öyle burada öyle sulayan yok değil mi? Alabileceğimiz. Hmm.
Alın geri. Yavaşça. E ben alıversin de soğanı.
Anladım.
Şeye, yavaşça. Hı.
Tamam abi, tamam. İyi bakalım ya. Ayağına ısmarladık, görüşürüz abi.
Bunlar şey, ben yaralılar yemek ediver. Bunu da al. Bu senin, bu da ağırlık mı? İyi yerini yenge, kötü yerini atıyorsunuz değil mi? Bunu oraya koyalım.
Sıkıntı yok anneanne, dursun. Onun içini koyuverin.
Hı hı, dursun. Dursun. Şunu yaralı da ne? Hı. Atıverin ben de. İşte öyle.
Ee, ne edeceksin anneanne, olsun gari.
Hı hı. Oraya gidiyoruz. Akşam gitmedik, evdeydim akşam. Yattık orada.
Ee.
Evvel gün akşam oradaydık.
Aha.
Oradan akşam oraya gittik. Bir gün balık kızarttılar. Ben balık yemedim.
Aha.
Ha, onlar yediler.
Kimler? İsmet Gil mi?
Ha?
Sen te şeye gitmişsin ya.
E düğün vardı orada. Düğün ve mevlüt varmış o. İnde var mı üstünü?
Seni kim götürdü? İsmet mi götürdü?
Ha?
Seni kim götürdü oraya?
E Cavit'le gittik. Durdu gitti. Ötekinin üstü o. İnde var mı? Er.
Sen ta bilmem bir yere gitmişsin ya.
İyi. Nereye?
Dağ, dağ başına.
Nereye daha bak?
Seçilgil geldiğinde.
Nereye dağ başına? İşe dağ başı Açpayam gitti. İsmet götürdü. İşe Kerem.
He.
Kerem götürdü ama Açpayam güzel hayret İsmet. Açpayam nasıl güzel. O dükkanla evle deyip. Oradan dıştaydık. Dışı geldik.
He.
İsmet'in geldiği yeri geldik biz.
E sen onlarla gitmişsin ya.
Kime ne?
Barıştın gari.
Aa, ben var mıyım oraya?
He.
Ses, hiç seslenmedik ben.
Tamam.
Ha, seslenmedim, barışmadım, hiç konuşmadım ben. O tavuklar kişti.
İyi bakalım.
Kişti gene. Hı. Ben barışmadım öyle. Hı.
Evet sevgili dostlar.
Kerem'le gittik biz.
Geldiniz, yediniz, içtiniz, geldiniz.
Ha?
Gezdin, sevdin mi oraları?
Ha, bu var güzel anam, İsmet'in durduğu yer pek güzel. Kişti indi gebereste var. Kol kapı örtünden öyle hiç. Ben öyle gittim ama şey, hiç konuşmadım Hayrettin'le.
<laughs>
Yani Hayrettin gittiğini bilen bilen.
İyi bakalım.
Kerem vardı, Kerem Sultan.
Evet sevgili dostlar.
Ha, ha işte.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Çok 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 teşekkür ederim.
İnşallah daha uzun videolar çekmek istiyoruz.
Çok çok
Yorumlara yazarsanız çok mutlu oluruz arkadaşlar.
çok mutlu oluruz de.
Sevdiklerinize, eşinize, dostunuza videolarımızı gönderin. Reklamları sonuna kadar izleyin.
Hepsini.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
İyi bak, Allah'a emanet olun. Hadi çok çok sevdim.
Bir sonraki videoda Süper Kadın Meşhur Sultan'la görüşürüz.
Hadi. Çok teşekkür ederiz bize izlediğiniz için de.
Allah'a emanet.